Bilge Kağan kompleksinde aslında Orhun yazıtları olarak bilinen Kültigin hemen burada. Diğeri de Bilge Kağan anıtlarını görüyoruz. Tabi bunlar Orhun yazıtları, Orhon yazıtları olarak bilinir. Türk dilinin en eski metinlerinin olması bakımından bizim için kıymetlidir. Bakalım Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin neler demiş. Mesela bunlardan bir kuple sizlerle paylaşmak istiyorum. Orhun yazıtları hangi konuları ihtiva ediyor? Bakın ne diyor bize? Hatta böyle 700'lü yıllardan günümüze çıkartabileceğimiz belki bir takım nasihatler, bilgiler olabilir. Tanrı gibi Tanrı yaratmış Türk Bilge Kağan'ı, üstte mavi gök altta yağız yer kılındıkta ikisi arasında insanoğlu kılınmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadım Bumin Kağan, İstemi Kağan oturmuş. Dört taraf hep düşman imiş. Ordu sevk ederek dört taraftaki milleti hep almış. Hep tabi kılmış, başlıya baş eğdirmiş, dizliye diz çöktürmüş, doğuda Kadırkan ormanına kadar, batıda Demir Kapı'ya kadar halklarını yerleştirmiş. İki sınır arasında pek teşkilatsız Göktürk'ü düzene sokarak hükmederlermiş. Atamız Bumin Kağan, Bilge Kağan imiş, Cesur Kağan imiş, beyleri de milleti de doğru imiş. Onun için ili öylece tutmuş. Ondan sonra kardeşi Kağan olmuş, oğulları Kağan olmuş. Ondan sonra küçük kardeş, büyük kardeş gibi kılınmamış. Bilgisiz Kağan tahta oturmuş, kötü Kağan tahta oturmuş, buyruğu da kötü imiş. Halkları da ahenksiz imiş. Çin halkı hilekar ve sahtekar olduğu için, küçük kardeşle ağabeyi birbirine düşürdüğü için, böyle milleti birbirine kışkırttığı için Türk milleti il yaptığı ilini elden çıkarmış. Kağan yaptığı kağanını kaybedivermiş. Çin milletine beylik erkek evladını kul kıldı. Hanımlık kız evladını cariye kıldı. Türk beyler Türk adını bıraktı. Çin adını tutarak Çin Kağan'ına itaat etti. 50 yıl hizmet etmiş. Doğuda, gün doğusunda Bökli Kağan'a kadar ordu sevk edivermiş. Batıda Demir Kapı'ya kadar ordu sevk edivermiş. Çin Kağan'ına ilini, töresini alıvermiş. Türk milleti şöyle demiş: İl sahibi bir millet idim, ilim şimdi nerede? Kimin için il kazanıyorum? Kağan sahibi bir halk idim, Kağan'ım nerede? Hangi Kağan'a hizmet ediyorum? Böyle deyip Çin Kağan'ına baş kaldırmış ve eski topraklarına dönmüş.
Türk tanrısı mukaddes yeri, soyu Türk halkı yok olmasın diye öyle yapmıştır ki babam İlteriş Kağan'ı ve annem İlbilge Hanım'ı göğün tepesinden tutup yukarı kaldırmış. Evet, Orhun yazıtlarında bu anlatılanlar, aktarılanlar yer almaktadır. Tabi Bilge Kağan yazıtı 716-34 yıllarında hükümranlık yapan Bilge Kağan adına dikildi. Kültekin yazıtı da 732 yılında dikilmiştir. Bunu da belirtmiş.